Peri Ayşe.
Götürdün mü? Getirdim getirdim. Al, ne yapacaksan bir an önce yap. Peri kütüphanesinden zar zor aldım zaten. Geri götürmem lazım hemen.
Ver bakayım sen şunu bana. <laughs> Bana sadece şu anahtarı lazım bunun.
Ne yapacaksın ki sen o anahtarı?
<laughs> Kaybolma büyüsü yapacağım. Şimdi bu anahtarı hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir yere saklayacağım ve kimse beni sonsuza kadar yakalayamayacak. <laughs>
Tamam tamam. Şimdi müşterim geliyor. Hadi git. Merhaba, ben alışverişe geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin tatlım. Buyur, seç. <laughs>
Şimdi bir bakalım. Bu tuhaf mağazada bu anahtarı nereye saklayabileceğim acaba? Hiç kimsenin aklına gelmeyen bir yer olmalı. Bir bakalım, kimsenin aklına gelmeyecek bir yer.
Aha, buldum. Gir bakalım buraya.
Sonsuza kadar özgürüm, artık kimse beni yakalayamayacak. Bu büyü ancak Peri Ayşe anahtarı bulduğunda ve yerine taktığında bozulur. Bu da imkansız. <laughs> Özgürüm artık.
Evet, bir bakalım. Merhaba. Kolay gelsin. Kimse yok mu?
Aa, merhabalar. Mağazama hoş geldiniz. Ne istemiştiniz? Nasıl yardımcı olayım?
Ben kendime güzel, tatlı bir çanta arıyorum. Var mı sizde? Çantalar bu tarafta, bakabilirsiniz. Bir bakayım. Ay bunlar ne değişik tasarımlar böyle. Hepsi çok güzel. Hah, bu da ne? Ay elma gibi çok tatlı.
Merhaba. Ben alışveriş yapmak için gelmiştim.
Tabii. Aa, bu Peri Ayşe. Nereden çıktı bu?
<laughs> Merhaba. Merhaba. Nasıl yardımcı olayım size?
Peri kütüphanesinden büyü kitabını çaldığını biliyorum. Anahtarı nerede bunun, ne yaptın? Çabuk söyle.
Aa, Peri Ayşe. Ne kitabı, ben bir şey bilmiyorum. Nasıl gelmiş o buraya? Aa.
Benim Peri Ayşe olduğumu nereden biliyorsun? Bırak numara yapmayı.
Aa, ben görmedim, bilmiyorum. <clears throat> Hala numara yapıyorsun. Çabuk söyle anahtar nerede? Yoksa seni şu elbiselerden birine çeviririm ve sonsuza kadar burada kalırsın. Söyle çabuk.
Tamam.
Anahtarı Malefiz istedi. Malefiz'e verdim. Kaybolma büyüsü mü ne yapacakmış? Asla yakalanmamak için. Demek Malefiz'e verdin. Bunun hesabını sonra sana soracağım. Ürünü çok beğendim. Almak istiyorum. Lütfen indirim yapar mısınız? Hanımefendi, üzerinde yazan fiyattan başka indirim yapamam. O ürün zaten indirimde. Malefiz nereye sakladın acaba anahtarı? Mağazalarda geziyor. Kesin buraya da gelmiştir. Hissediyorum anahtar buralarda bir yerde. Bakın size ürünün içini göstereyim. Çok geniş ve kullanışlı. <laughs> Bir saniye açacağım. Bakın içi gayet geniş. Fiyatı bu yüzden böyle. Ah, bu da ne? İçinde bir anahtar var. <laughs> Bu ürün iade falan mı edildi acaba daha önceden? Yok, hayır. Bu ürün daha önce hiç satılmadı ki. Barbie'nin elindeki büyük kitabın anahtarı. Onu hemen almalıyım. Her şeyde olsun. Ama... İşte aldım. Şimdi tek yapmam gereken bu anahtarı yerine geri takmak. Ama önce sizin de hafızalarınızı silmem gerek. Bakın ben size ürünün içini göstereyim. Gayet geniş ve kullanışlı. Evet, şimdi büyük kitabın anahtarını takalım. Kilidi açalım. Malefiz'in yaptığı bütün büyüler bozuldu. <laughs>